Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu an sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Özellikle otomotiv sektörü ve ses sistemleri deyince akla gelen ilk ismi ziyaret ettik efendim. Pınar Hanım'ı dinleyeceğiz. Özellikle sektörde çok fazla erkek görüyoruz ama bu sefer bizleri bir hanımefendi ağırladı. Önce kendisine, daha sonra da otomotiv sektöründe ne gibi faaliyetleri var bizzat kendisinden dinleyelim. Buyurun izliyoruz.
Ee, şimdi şöyle, iki bin on sekiz yılında girdik biz bu sektöre. Ufak bir dükkanla başlayıp sonrasında kendimize böyle bu tarz bir yer açmayı düşündük. Ee, ben arabalarla çok ilgiliydim. Eşime de bu konuda en çok öngörüde ben bulundum. Hani biz madem arabaları bu kadar çok seviyoruz, o zaman biz bu işi yapmalıyız dedik, bu şekilde girdik yola. Yani şimdi şöyle, e, birkaç araba, e, şeyleriyle başladık. Böyle biliyorsunuz birkaç arabaların kendi içerisinde atıyorum araç markasına göre şeyleri oluşuyor. Onlarla sponsorluk yapıp onlara çekilişler sağladık. Onlara karşı sponsorluk yaptık. E, birkaç araba firmasıyla çalıştık. Onun dışında, e, far tasarımı, araç kaplama, e, ondan sonra pastacıyla tarzında işlerle beraber yürümeye devam ettik. Şimdi mesela atıyorum sıfırdan V I P araç topladık direkt. Ee, gelen kazalı araçları topluyoruz. Yani şöyle, e, araç geliyor, atıyorum tamponu yok, farı yok, hiçbir şey yok. Bunların hepsini biz temin ediyoruz. Ee, normal piyasanın, ya atıyorum bir firmanın yapabileceği fiyatın daha makul fiyatına biz müşterilerimizi daha memnun gönderiyoruz buradan. O yüzden daha çok tercih ediliyoruz. Bir dönem yazın zaten özellikle en çok dinlenen şey traktör, kepçe, aklınıza gelebilecek herhangi bir şeye de ses sistemi uyguluyoruz. Şimdi şöyle, çalışma arkadaşlarımız, e, kayınpederim, eşim, ben. Yeri zamanı geldiği zaman bir buçuk yaşında kızım var, o da bizimle beraber burada. E, dışarıdan, e, çok yoğun olduğumuz zaman bize yardım etmeye gelen arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız da oluyor. Ama genel anlamda aile içi çalışıyoruz. Yani ailemizle beraber burayı kalkındırıyoruz. Hayalim bir showroom açmak. Yani bu far tasarım, atıyorum pastacıyla, işte araç kaplama tarzında bu ufak işlerden çok büyük işlerle beraber bir showroom açmak istiyorum. Ee, tabii bu da mümkün aslında, olabilecek bir şey ama tabii biraz daha zamanı var diye düşünüyorum. Şimdilik böyle gayet başarılı gittiğimizi düşünüyorum. Tabii yolu düşen herkesi bekliyoruz. Zaten yerimiz gayet, e, otokente yakın. Yani şehir içinde gayet yakın bir yerdeyiz.
Bekliyoruz yani aracını seven arkadaşları biz dükkanımıza bekliyoruz. En fazla öyle söyleyebilirim. Çünkü gerçekten e, buraya geldikleri zaman geldikleri de çıktıkları araç çok şaşırtıyoruz insanları. İnsanlar bazen kendi araçlarını da tanıyamıyor. Bu da olabiliyor. O yüzden bence burayı tercih etmeleri gerektiğini düşünüyorum ve herkesi bekliyorum.
Otomotiv sektörü deyince gerçekten bölgeye, e, her bölgeyi il il geziyoruz ama e, her yerde gittiğimiz yerde biliyorsunuz erkekler karşılıyor. Bu sefer bizleri gerçekten e, çok tatlı bir hanımefendi ağırladı. Gerçekten kendisinin o pozitif enerjisini tamamen işletmede de görebiliyorsunuz aynı zamanda. Yaptığı işlere de bunu bizzat kendisi yansıtıyor diyoruz efendim. Bizler yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Pınar Hanım'ın konuğu olduk. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyoruz ve yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.